Bir ilaç içsem bari diye düşündüm. Biraz kolonya sürünsem. Ferahlasam. Pencereyi açsam. Şöyle bir şey yazdım sonra. Yağmur, çamurlu bir elbise dikiyor şehre. Sıkılıyoruz hepimiz bu çamurlu giysinin içinde. Berbattı. Bir şiire böyle başlanmazdı. İç ses diye söylendim. Ardından Yıldırım Gürses. Aptal aptal güldüm bir de buna. Ayşecik vazoyu kırıyor ve tamir et bakalım diyordu babasına. Yapıştırsam da parçalarını hayatımın, su sızdırıyordu çatlaklarından. Karnabahar kızartmıyordu asla başroldeki kadınlar. Güçlü bir el silkeledi beni sonra. Sanırım Tanrı'nın eliydi. Sayamadım kaç ah döküldü dallarımdan, binlerce yeşil gözü olan bir zeytin ağacı gibi. Çok şey görmüşüm gibi ve çok şey geçmiş gibi başımdan. Ah dedim sonra, ah. İç ses diye söylendim. Çocukken şöyle dua ederdim Tanrı'ya. Tanrım, bana hiç erimeyen kırmızı bir bonbon şekeri yolla. Eski tül perdelerden gelinlik biçerdik kardeşimle kendimize durmadan. Olmayan çayları olmayan fincanlardan içerdik. Olmayan kapıları açardık olmayan ziller çaldığında. Siyah papyonlu olurdu mutlaka resim defterimizdeki damat. Yedi günde yarattığımız dünya, mutlu olurduk pastel koksa. Ve şimdi şöyle dua ediyorum Tanrı'ya. Olanlar oldu Tanrım. Bütün bu olanların ağırlığından beni kolla. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Kapının arkasında yokum demiştim ve divanın altında da. Bulamazsınız ki artık beni hayatın ortasında. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Beni kimse bulamazdı. Tanrı'nın arkasına saklansam? O kocamandı, en kocamandı o. Bir kız çocuğunun hayalleri kadar.